Merhaba çocuklar, 7. ünitemize başlangıç yapıyoruz. 7. ünitemiz uluslararası ilişkilerimiz. Öncelikle bu konuda milli dış politikamıza ve milli dış politikamızın temel ilkelerine bakacağız. Devletlerin eşitliği birinci ilkemiz, uluslararası ilişkilerde siyasi olarak eşit olmayı savunmaktır. Komşu devletlerle barış içinde yaşama ve genel olarak yurtta barış, dünyada barış politikasına göre ise komşularımızla ve bütün devletlerle iyi geçinme politikamız vardır. Karşılıklılık yani mütekabiliyet, uluslararası ilişkilerde karşılıklı güven ve saygıyı hedef tutmak anlamına gelir. Tam bağımsızlık, milli sınırlar içinde bağımsız yaşamak, başka hiçbir devletin güdümüne girmemek anlamına gelir. Eşitlik, devletlerin eşitliğine yakın bir anlamda zaten. Akılcılık ve gerçekçilik ise dış politikadaki hamlelerin mantıklı ve gerçekçi yapılması anlamına geliyor. Dış politika ya da diplomatik hamleler ülkeler arasındaki siyasi çalışmalar anlamına gelmekte. Ve şimdi kısaca Türkiye'nin sınır komşusu ülkeleri ve bağımsız Türk devletlerine bakacağız. Öncelikle sınır komşumuz olan ülkeler ve başkentleri. Suriye başkenti Şam, İran'ın başkenti Tahran, Yunanistan Atina, Irak Bağdat, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Nahçıvan ki Azerbaycan'a bağlıdır. Ermenistan Erivan, Bulgaristan Sofya, Gürcistan Tiflis. Bunlar bizim kara sınır bağlantımız olan sınır komşusu ülkelerimizdir. Ve bağımsız Türk devletleri ki bu konunun asıl önemli olan kısımlarından biri de budur. Azerbaycan başkenti Bakü, Kırgızistan Bişkek, Kazakistan son dönemlerde Nur Sultan denilmeye başlandı ama Astana önceki ismiydi. Özbekistan'ın Taşkent, Türkmenistan'ınki Aşkabat ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa. Bazı kitaplarda 6 tane bağımsız Türk devleti deniliyor olabilir. Çünkü dünya genelinde bağımsızlığı tanınan 6 tane Türk devleti vardır. Ancak bize göre 7 tanedir. Çünkü biz Kuzey Kıbrıs'ı da bağımsız Türk devletleri içerisinde sayıyoruz. Ve burada kısa bir hatırlatma. Komşu ülkelere göre belirlenen konuma özel yani göreceli konum denilir. Biz göreceli konumu yani özel konum yaparken şöyle söylemiştik. Kıtalara, okyanuslara ve yeraltı kaynaklarına konum olarak özel konum denilir diyorduk. Ve burada biz komşu ülkeler derken de aslında özel konumdan bahsediyoruz. Bu yüzden bu da kısa bir hatırlatmamız olsun. Ve konumuza devam edelim.
Mustafa Kemal Atatürk döneminde yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi doğrultusunda yapılan anlaşmalar diyoruz. Burada Türk-Yunan nüfus mübadelesi, yani Yunanistan'la karşılıklı yaptığımız nüfus değişimi, Hatay, Musul, Boğazlar, yani İstanbul ve Çanakkale Boğazı meseleleri barış yoluyla çözülmüştür. Yani bu konularda savaş sonrasında aslında barış yoluyla çözdüğümüz problemlerdir. Ülkeler arası iyi ilişkiler kurmayı hedeflediğimizi gösteriyor. Diğer bir barış yoluyla çözülen meselelerimiz ise burada 3 tane tarihi işaretledim. İkinci Dünya Savaşı'nın yaklaştığı sırada Türkiye tarafsız kalmak istediği için belli hamleler yaptı. Öncelikle 1932 yılında dünya barışını korumayı hedefleyen Milletler Cemiyeti'ne, yani Cemiyeti Akvam'a üye oldu. İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçte 1934 yılında Batı sınırını korumak için komşularımız olan Yunanistan, Bulgaristan ve onlara artı olarak Romanya ile Balkan Antantı imzalandı. Burada amacımız hem sınır komşumuz olan ülkelerle hem de genel olarak Balkan devletleriyle bir barış antlaşması yapmaktı. 1937 yılında ise Doğu sınırı için İran, Irak ve Afganistan ile Sadabat Paktı'nı imzalamıştı. Burada Sadabat Paktı ve Balkan Antantı aslında dostluk ve barış anlaşmalarıdır. Burada güvence verilen şey şuydu: birbirimize saldırmayacağız ve birbirimize herhangi bir saldırı olursa da beraber karşı koyacağız olarak aslında belirlenmiş bir sınır durumu söz konusuydu. Ve Türk Cumhuriyetleri ile ilişkimizin gelişmesi için hizmet veren kurumlara bakacağız kısaca. Öncelikle TİKA, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'dır. 1992 yılında kurulmuş ve Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulmuştur. Türk devletlerini zaten söyledik. Bu Türk devletleriyle aramızdaki ilişkilerin gelişmesi bizler için önemli bir meseledir. İkinci olarak TÜRKSOY, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı 1993 yılında 6 bağımsız Türk devletinin üyeliği ile kurulmuştur. Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi 1991 yılında Türkistan Üniversitesi olarak temelleri atılmıştır. 1992 yılında ise Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi adıyla kurulmuş bir üniversitedir. Ve Türk Konseyi, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'dir. 2009 yılında kurulmuştur. Ve TRT Avaz 21 Mart 2009 tarihinde yayın hayatına başlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti ile Türkçe konuşan geniş coğrafya arasında bir köprü olmayı hedeflemektedir. Yarın yayınlarında da o yüzden Türkçenin çeşitli lehçelerini de içeren yayınlar yapmaktadır. Amaç kültürel bir köprü oluşturmaktır burada.
Ve bu kültürel köprü noktasında ise baktığımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün bu konuyla alakalı çok önemli bir sözü var 1933 yılında. Diyor ki, bugün Sovyetler Birliği dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Bu dostluğa ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağını kimse bugünden kestiremez. Bizim bu dostumuzun idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değildir. Hazırlanmak lazımdır. Milletler buna manevi köprülerini sağlam tutarak hazırlanır. Dil ve tarih bir köprüdür. Burada Sovyetler Birliği döneminde o sırada Sovyetler Birliği egemenliği altında yaşayan Türk devletleri için hani onlarla dostluğumuzun devam etmesi ve onlara sahip çıkmamız gerekiyor noktasındaki görüşü aslında bizim Türk devletleriyle ilişkilerimiz açısından önemlidir. Ve burada kısaca bir not var. TÜRTEP, Türkiye Türkçesiyle uzaktan eğitim programları demektir. Bugünlük konumuz bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.